Arkadaşlar, bugün sizlerle bir videoyla yine karşınızdayım. Arkadaşlar, Crow çıkardık. Ben de inanmıyorum, Crow çıkardık. Şurada arkadaşlar, hemen göstereyim. Şu 5'ten Crow çıkardık arkadaşlar. Ben inanmıyorum şu anda. İnanamıyorum. 3 efsanevi oldu. Crow'la biraz oynayacağım. Arkadaşlar, abone olup like atın. Zehir, zehir, zehir.
Evet arkadaşlar, öldüm. Bir kere de savaş topu oynamak istedim. Herkes genelde böyle hesaplaşmalar oynuyor. Ben de dedim bir kere savaş topu oynayayım. Öldü o arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar 3 efsanevi olduğuna inanmıyorum ya. Arkadaşlar tamam, o gol bende. Aa, tuttu. İnanmıyorum arkadaşlar. Topu ben alayım. Şöyle sür top, sür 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 sür. At. Gol atamadı mı? Bu adam oynamayı bilmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu adamlar oynamayı bilmiyor. Hadi. Gol at. Çok kötü oynadılar arkadaşlar. Özellikle o Jack'i ben Bibi'den pas attım. Bibi'nin yanındayken ona. Arkadaşlar bir sonraki videoda şu mega kutuyu da açacağız. Ama şimdi ben oynamayı tercih ediyorum. Çünkü ablam yanımda değil şu anda. Ablamla beraber açacağız. Ablam yanımda olduğu bir videoda açacağız yani. Al Dynamite'ı, tamam aldım.
Arkadaşlar, ultisi de çok iyi ya. Ultisini çok beğendim Crow'un. 12 canlı kaldı arkadaşlar. At, öldür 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 öldür. Öldüm. Ama hepsi isabet etmiyor arkadaşlar Crow'un uzaktan. Yani Crow'la yakın girmelisiniz adama. Yapabileceğim yoktu bir şey. Ölecektim ben de öldüm. 8 levele bastım arkadaşlar. O gol benim. Bam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 8 level Crow. Arkadaşlar, çok güç puanı biriktirmiştik Crow'a basmak için. Yani Crow'a basmak için de değil de yeni karakter çıkarsa diye. Düşünün, Crow 8 level oldu Crow. Çıkar çıkmaz 8 levele bastık. Şurada güç puanımız vardı arkadaşlar. Kupa yolunda durum bu değil arkadaşlar. Şu 200'lüğü bastık. Şuraya gireyim. Bunu bastık. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha başkaları da bastık. Ama bugünlük bu kadar. Sona erdi. Görüşürüz.